Arkadaşımıza da. Şimdi Ankara'ya dönelim. Bu kez Merve Ayhan var muhabirimiz. Kendisi Kızılay'da, Kızılay Meydanı'nda. Ee, oradaki yeni yıl hazırlıklarını aktaracak. Merve.
iki bin yirmi üç yılını geride bırakmaya, iki bin yirmi dört yılına merhaba demeye saatler kaldı. Bizler de başkentin en işlek noktalarından birindeyiz bugün. Kızılay Meydanı'ndayız. Yeni yıla girmeye birkaç saat kaldı ancak şimdiden Ankaralıları yeni yıl heyecanı sarmış durumda. Kentin birçok işlek meydanında başta Kızılay olmak üzere gördüğünüz gibi bir takım süslemeler de yapıldı yeni yıl için. Işıklı figürler, iki bin yirmi dört yazılı ışıklar ve yeni yıl konseptleri vatandaşların ilgisini çekti oldukça ve günün erken saatlerinden itibaren başkentliler bu alanlardaydı. Hatıra fotoğrafı çekilenler oldu, e, gülenler, eğlenenler, sohbet edenler oldu sevdikleriyle birlikte ve hala da devam ediyor. Şu anda saat on dokuz sularında, e, on dokuzdan itibaren bir takım bazı yolların kapanacağı bilgisi gelmişti elimize. Ancak henüz e, hayata geçirilmedi bu uygulama. Birkaç dakika gecikme olacağı söylenmişti. E, Emniyet Genel Müdürlüğü her yıl olduğu gibi bu yılda yoğun güvenlik önlemlerini almış durumda kentte. Ankara Emniyet Müdürlüğü yılbaşı önlemleri çerçevesinde geçici olarak trafiğe kapatılacak cadde ve sokakları da duyurmuştu ve bunların başında gelen caddelerden biri de şu anda bulunduğumuz Kızılay Meydanı, Kızılay Sıhhiye güzergahıyla Tunalı, Bahçeli gibi Ankara'nın en işlek caddeleri on dokuzdan sonra trafiğe kapatılacak denilmişti. Şu an için hala ulaşım sağlanıyor ancak dakikalar sonra her an kapanabilir e, bahsettiğimiz caddeler ve vatandaşlardan da bu durumu dikkate almaları istenmişti. Diğer yandan şunu da hatırlatalım. Tabii her yıl bu meydan kalabalık oluyordu ancak bu yıl şöyle bir durum oldu. Cumartesi, pazar günü izinli olanlar haliyle bir Ocak resmi tatil gününü de değerlendirerek üç günü birleştirdi. Şehir dışına gidenler oldu, yurt dışına çıkanlar oldu. Geride kalan Ankaralılar da meydanlarda yerini aldı. AŞTİ ve Esenboğa Havalimanı'nda da birkaç gün öncesinden başlamıştı zaten yoğun trafik ve bugün de devam etti. Polisler de erken saatlerde başladı kontrollere bölgelerde. Şüpheli buldukları araçları durdurdular. Yoğun güvenlik önlemleri alındı. Tekrar hatırlatalım. Birazdan dakikalar sonra da bazı yollar trafiğe çift yönlü olarak kapatılacak önlemler kapsamında.
sekiz yüz on dört noktada elli beş bin beş yüz elli altı personel görev başında bugün. Her yıl olduğu gibi sıkı önlemler alınmış durumda vatandaşların güveni ve huzuru için. otuz bir Aralık'ta yılbaşı kutlamalarıyla ilgili olarak Emniyet Genel Müdürlüğü'nden açıklama yapılmıştı. Hassas bölgelerle otogarlar, e, havalimanı, alışveriş merkezleri, meydanlar gibi yoğun kalabalık bölgelerde önlemlerin alınacağı zaten belirtilmişti. Diğer yandan kameralarla da kent yönetim sistemi tarafından takip ediliyor kent an be an. Bir dakikalar öncesinde muhabir arkadaşımız Aleyna Doğan da aktarmıştı sizlere yerinden. Mobese görüntülerinden bahsetmişti. Kontrol edildiğini aktarmıştı tüm kentin e, dakika dakika. Şunu da hatırlatalım. Ankaray ve metro saat ikiye kadar, Ego otobüsleri ise iki buçuğa kadar hizmet verecek. İtfaiye, cenaze hizmetleri, sağlık hizmetleri ve ASKİ ekipleri de yirmi dört saat mesaisini sürdürecek. Her özel günde ve her günde olduğu gibi sağlık çalışanları, emniyet mensupları, itfaiye personelleri gece gündüz demeden yoğun mesai harcıyor ve özellikle bugün de vatandaşın refahı için bu e, sistem, bu çalışma düzeni devam edecek. Şu an için başkentte Kızılay Meydanı'nda yeni yıl heyecanı ve alınan önlemler bu şekilde diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz.